Çocuklarımızın kalplerine Allah sevgisi ve Allah korkusu nasıl yerleştirebiliriz? Çocukların kalbine e, bugün Müslümanların açmış olduğu bazı kreşlerde Subhaneke öğretiyorlar. Ne bileyim ben, e, bazı ilahiler falan öğretiyorlar. Esma-i Hüsna ezberletiyorlar. Bunlarla bu sevgiyi falan kazandıramazsınız. Çocuk Subhaneke'yi sonra öğrense de bir şey olmaz. Çocuğa evvela Allah sevgisini öğretmek lazım. Her baktığı şeyde Allah'ı görecek bir göze ulaştırmalıyız. Elmayı önüne koymalıyız. Bak Allah bunu gönderdi. Bak ne güzel yaratmış. Çocuk her neye baksa Allah'ı hatırlayacak hale gelmeli. Mısır'dayken bir kitapta bir şey okumuştum. Ee, bu misyonerlerin e, yöntemlerini anlatıyor. Bir gün e, misyonerler küçük çocuklara güzel bir, mesela diyelim ki çikolata veriyor ve diyor ki, bunu sana kim gönderdi biliyor musun? Çocuk da yok diyor. Bunu diyor Rabbimiz İsa sana gönderdi. Ertesi gün çocuğa çok kötü böyle acı bir şey veriyor. Pis bir şey. Tabi yiyemiyor çocuk. Tükürüyor. Bunu sana kim gönderdi biliyor musun diyor. Yok diyor. Bunu sana Muhammed gönderdi diyor. Çocuğun anladığı dille konuşuyor. Çocuk gerisini anlamaz. Muhammed'i sevmesin, İsa'yı da Rabbi olarak tanısın. İşte bu. Yani bugün biz çocuklarımızı eğitmeyi bilmiyoruz. Kreşlerimiz bile eğitmeyi bilmiyor. Kreş tutuyor, Esma-ül Hüsna'yı ezberletiyor, Subhaneke ezberletiyor, ilahi ezberletiyor. Asıl vermesi gerekeni vermiyor. Aslında çocukları ana babaları eğitmeli. Kreş bizim medeniyetimizin ürünü değildir. Kreş Batı medeniyetinin ürünüdür. Kadını çalıştırdılar. Çocuklar evde kalınca mecburen kreşler icat ettiler. Bizim medeniyetimizde kreş yoktur. En kıymetli varlıklarınızı hizmetçilere teslim edemezsiniz. Çocuklarınız en kıymetli varlıklarınız olmalı. Bir cahil hizmetçiye teslim edemezsiniz. Kendisi gidiyor çalışmaya, çocuğunu da bir cahile teslim ediyor. Belki de bir Hristiyana teslim ediyor. Kreşe teslim ediyor. Çocuğunu, çocuğunu eğer gerçekten bir şey öğretmekse mesele, çocuk anasının babasının yanında namaz kılmalı. Çocuğunu eğitmek mi istiyorsun? Her evde cemaatle namaz kılınmalı.
Erkek öne geçmeli, imam olmalı. İmamlığı da öğrenmeli. Namaz kıldırmayı da öğrenmeli. Hanımı da arkasında, çocukları da yanında ailecek cemaatle namaz kılmalı. Biz evde hiçbir zaman yalnız namaz kılmayız. Ben, hanım, çocuklar, annem hep beraber kılarız. Her zaman cemaatle kılarız. Ve ben çocuklarıma namazı öğretirken hiç zorlanmadım. Ne bir, ne bir tokat vurmuşum, ne çok konuşmuşum. Çok böyle ikna etmeye yalvarmışım, yakarmışım, böyle çok özel bir gayret göstermişim. Zaten biz kılınca cemaatle, o da bizim yanımızda kılıyor, oluyor, bitiyor. Öyle alıştı gitti. Anne babalar çocuklarını kreşe gönderene kadar namazı evde cemaatle kılsınlar. Çocuklarına, çocuklarına e, cemaatin çocuklarıyla onları tanıştırsınlar. Cemaat olsunlar. Aynı cemaatin çocukları bir araya gelsinler. Arkadaşları cemaatin çocukları olsun. Rastgele insanların çocuklarıyla arkadaş olmasın. Aynı cemaatin fertleri çocuklarını bir araya getirsinler. Birbirlerine ziyarete gitsinler, gelsinler. Vakıf olsun. Hala burada bir vakıf kuramadık. Bir yer bulamadık. Siz de yardımcı olmalısınız bu konuda. Bir, bir vakıf olmalı. Vakıfta çocuklar büyümeli. Çocuğunuzu alıp oraya gitmelisiniz. Kadınlar çocuklarıyla beraber gelecekler. Çocuklar vakıfta büyüyecekler. Benim çocuklarımın hepsi de vakıfta büyüdü ve büyümeye devam ediyor. Her gün vakıftalar. Benim onlara özel bir şey öğretmeme gerek bile kalmıyor yani. Çocuk eğitimi ise bu iş kreşle mreşle olmaz. Anne baba öğrenecek ve öğretecek. Kendiyle birlikte onu da yetiştirecek. Çocuklar cemaatin içinde büyüyecek, vakıfta büyüyecek, cemaatle namaz kılmayı öğrenecek ve çocuklara onlar anladığı dille konuşulmalı. Bunu kim gönderdi? Bunu kim yarattı? Allah. Şunu kim yarattı? Allah. Şunu kim yarattı? Allah. Her şeyi Allah yarattı demeyi öğrenecek ve her şeyi bize veren Allah'ı sevmelisin. Ben sana mesela bir oyuncak versem sever misin? Beni sever misin? Tabii severim der çocuk. Ama bak Allah sana her şeyini veriyor. Çocuğa Allah'ı sevdirmenin yöntemleri var. Böyle Sübhaneke'yle falan olmaz bu işler yani. İşin kolayına gidiyorlar. Sübhaneke sonra da öğrense olur, ne olacak? Allah'ı sevsin evvela.